E, hastayı tedavi ediyor olabilmeniz.
Tabii. Tabii.
Hocam diyor ki ben hastalarımı bel fıtığı ve boyun fıtığı ve diğer e, hastaları ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyorum ve sizi ağrılardan kurtarabiliyorum. Ne yapıyorsunuz bunun için?
Birçok arkadaşımız var. Yani tek biz değil, dünyada da bu revaçta. Ameliyatsız tedavi, tedavi ameliyatsızdır.
Bu yöntemin bir adı var mı?
Tabii bir sürü. Yani bugün proloterapisinden kök hücresine kadar, nöral terapisine kadar, P I T tedavilerine kadar, P N I tedavilerine kadar, kupasına kadar, ozonuna kadar, yani manuel terapi, osteopati, kayropraktiğine kadar.
Ama hocam ben sektörde, piyasada veya dışarıda duyuyorum.
Hı hı.
Ne bileyim kök hücre yaptırdım geçmedi, kayroprakti yaptırdım geçmedi diyenler var.
Tek yöntemle gidiliyor. Bakın şöyle, biz hastamız geldiğinde yedi sekiz yöntemi, dokuz on yöntemi bazı hastalarda aynı seansta kullanıyoruz.
Aynı anda uyguluyorsunuz.
Hepsini tek tek yapmıyoruz. Lüzumlu yere lüzumlu tedavi kullanmak lazım. Lazer, radyofrekans da yapıyoruz. Belekortizon da yapıyoruz. Bazen. Hepsinde gerekmiyor. Bütün hastalarda radyofrekansla giden arkadaşlar yanlış yapıyorlar. Net bu. Bakın başka yöntemleri mutlaka dahil etmeliler. Ki radyofrekansı, bakın şu kalem verebilir misiniz?
Tabii.
Radyofrekans şu demek. Bunun bir ucu var. Uçtan elektrik vermek demek. Siz orada sinire bir hasar vermek üzere bir işlem yapıyorsunuz. Yani regülasyonu da var. E, puls tedavi olarak regülasyonu da var ama bazı şeylerde denervasyon yapıyorsunuz. Siniri tamamen öldürüyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Özellikle dizde çok yapıldığını görüyorum bunun, duyuyorum. Radyofrekans diz için yapıldığında dizi iyileştirmez. Net. Sadece sinir yakıldığı için ağrısını hissetmez kişi. Rahat davranabilir ağrı kesilirse. Burada ortalama yüzde yetmiş şansı var herkesin. Bele yapıldığında, boyuna yapıldığında yüzde yetmiş şansı var.
Peki
Ama siz her yere radyofrekans yaparsanız bu sefer komplikasyon riskini artırıyorsunuz.
tek bir yöntemle, tek bir şekilde hastaya uyguladığınız zaman sonuç alamayabilirsiniz.
Tek yöntemle gitmesin kimse. Tabii.